Herkese merhaba, ben Berkay. Kocaeli Üniversitesi Endüstri Mühendisliği Bölümü üçüncü sınıf öğrencisiyim. Endüstri Mühendisliği bölümünü tercih etmemin başlıca nedeni oldukça fazla çalışma prensibinin bulunması. Dolayısıyla kariyer hayatımız boyunca tek bir işe sabit kalmayıp çeşitli sektörlerde kendimizi gösterebiliyor olmamız. Bunun yanı sıra sosyal mühendislik olduğundan dolayı kendimizi sosyal anlamda oldukça fazla geliştirebiliyoruz. Kocaeli Üniversitesi'nde Endüstri Mühendisliği okumak bölümümün avantajlarının yanı sıra yeni avantajlar da oluşturuyor. Özellikle Kocaeli şehrinin sanayinin başkentlerinden bir tanesi olması bir mühendislik öğrencisi için oldukça fazla kariyer ve gelişim imkanı sunuyor. Ayrıca okulumuzda aldığımız eğitimler, akademisyenlerimizin hem kaliteli ders anlatımları hem de size her konuda destek olmalarıyla birlikte kendinizi oldukça fazla iyileştirme imkanınız oluyor. Kocaeli Üniversitesi'nde aldığım eğitimler sayesinde bölümümün hemen hemen her çalışma alanına hakim olabiliyorum. Bu sayede henüz okurken çalışma hayatıma hangi alanda yön vereceğime karar verebiliyorum. Kocaeli Üniversitesi'ni tercih edecek öğrencilere tavsiyem burada kendinize katabileceğiniz kadar yetkinlik ve bilgi katmanız. Bunun yanı sıra kendinizi sosyal anlamda geliştirmek adına çeşitli öğrenci kulüplerinde aktiflik göstermeniz olacaktır. Hepinizi Kocaeli Üniversitesi Endüstri Mühendisliği bölümüne bekliyoruz.